Hanımlar beyler, yakın zamanda size demiştim ki sıkı tutunun. Kötü günler bitti, daha kötü günler başlıyor. İşte o gün bugün, o gece bu gece. Pandayla giren çıkana hoş geldiniz. En hüzünlü giren çıkan. Evet. Yani daha evvel hani bir oyunun, bir firmanın zamlamasına alışmıştık. Üzülüyorduk, geçiyorduk, hayatımıza devam ediyorduk. Ama bu defa geldi, Steam koydu bize. Hem de nasıl koydu? Sizinle ne uğraşacağım lan diye koydu. Detaylarını anlatacağım. Size bizi nelerin beklediğini öğreneceksiniz. Hem fiyatlandırma anlamında hem neden bunlar oldu anlamında. Ama şunu da bir aradan çıkarayım. Steam Türkiye'den çekildi. Hayır kardeşim, öyle bir şey yok. Tamam, clickbait için güzel, YouTube'da klik almak için güzel de Steam hiçbir zaman Türkiye'de olmadı. Türkiye'de olmayan bir şey çekilemez. Türk Steam sadece Türkçe menü desteği ve Türkçe fiyatlandırma koydu. Onda kendi şey için. Hani kendi satın alım gücü ve piyasa <clears throat> kendi piyasası için. Herhangi bir Steam'in Türkiye'de bir e, ne bileyim desteği, bir etkileşimi, herhangi bir yayıncı, içerik ya da markayla hiçbir şeyde, hiçbir şekilde Steam hiçbir zaman Türkiye'de olmadı. Hani aklınızda öyle bir şey, ay Steam Türkiye'den çıktı. Üzülmeyin. Zaten girmeyen şey çıkamaz. Steam Türkiye'ye hiçbir zaman girmedi. Bunu bir netleştirelim. Ama dün gece itibariyle, yani yirmi dördü gecesi, yirmi beş sabaha karşı ne dersiniz? Bir açıklama geldi ve ortalık çalkalandı. Bir gece operasyonuyla ne kadar fakir olduğumuzu bir kere daha hatırladık ve Steam'den hayatımızın tokadını yedik. Arjantin ve Türkiye için yirmi Kasım'dan itibaren yeni dolar fiyatlandırılması. Arjantin ve Türkiye'deki Steam mağazası işte ve Latin Amerika'dan bahsediyor. yirmi Kasım'dan itibaren para birimi U S dolar olarak, Amerikan doları olarak değiştirilecek. Güzel, hoş, aferin, çok iyi olmuş. Çünkü zaten biz, ben elli T L'lik oyun alıyordum, artık elli dolarlık alırım. Ne olacak, ne diyebilirsiniz? Ve neden şimdi demişler. Burayı direkt Steam'in şeyinden okuyorum size, açıklamasından. Arjantin ve Türkiye'de son yıllarda yaşanan döviz kuru dalgalanmaları oyun geliştiricilerinin oyunları için uygun fiyatları seçmesini ve güncel tutmasını zorlaştırdı. Buluşmalarımızda, kavuşmalarımızda geliştiricilerden bunu net bir şekilde duyduk. Aynı zamanda sizin bu kur dalgalanmalarınızdan dolayı bizim ödeme sistemlerimiz, işte geliştirici ve publisher'ların kar zararları, her şey dengesizleşti, kontrol edilemez hale geldi. Bir de burada belirtmedikleri suistimal var tabii. Hani birçok dünyanın birçok ülkesi V P N'li bizim üzerimizden ve Latin Amerika, yani Arjantin üzerinden de ucuza oyunlar alıyordu zaten. Ne olacak? Biz işte mecbur e, hani operasyonumuzu devam ettirebilmek için dolara döndürdük. Siz de hakkınızı helal edin, yapacak bir şey yok. Hadi kendinize çok çok iyi bakın, esen kalın deyip Yolladılar. Resmi açıklama bu yani kabaca. Siz de gördünüz zaten ekranda. Şimdi bu ne demek? Biz önceden birkaç sene öncesine kadar E M E A bölgesindeydik. Yani oyun geliştiricileri işte Ubisoft için, Bethesda için, E A için, Steam için vesaire falan E M E A. E M E A şu demek, duymuşsunuzdur. Europe, Middle East, Afrika. Middle East ile Afrika'yı salla. Ama Europe önemliydi bölge olarak. Ama son dönemlerde kendim de gittiğimden biliyorum. Bethesda etkinliklerinde, Activision, işte Call of Duty etkinliklerinde, şimdi Steam'de görüyoruz. Artık biz MENA'yız. MENA ne demek? Middle East, Northern Africa. Yani Orta Doğu ve Kuzey Afrika. Hani Avrupa yok artık Avrupa. Sen Orta Doğu'dasın. Kuzey Afrikalı kankalarında e, takılacaksın. Kim peki bu MENA bölgesi? En azından Steam'in gözünde. Şampiyonlar Ligi. These are the champions. Bahreyn, Mısır, Irak, Ürdün, Lübnan, Umman, Filistin, Yemen ve Türkiye. These are the champions. Evet. Ee, hayırlı olsun. Yani zaten pratikte olan bir şeydi ama artık bu malumun ilamı derler. Zaten bilinen bir şeyin e, resmi olarak duyurulması bizim için. E, yeni bölgemiz, yeni Şampiyonlar Ligi grubumuz tekrar tekrar vatana millete hayırlı olsun. Peki bu bizi nasıl etkileyecek? Tabii bu haberler sabaha karşı gelince böyle gerçekten bir Steam darbesi olunca herkes ne tepki vereceğini şaşırdı. Kimileri panik panik aman öldük bittik Steam Türkiye'den çekildi ne yapacağız derken kimileri de ya yok ya o kadar da kötü değil, o kadar da girmedi. Önerilen fiyatlar, yani eğer önerilen fiyatları uygularlarsa ya da gene kampanya yaparlarsa gene böyle teyzemin bıyığı olsa amcam olsa moduna girdi. Ortalık bir karıştı. Şimdi bunu mantıklı düşünmemiz gerekir arkadaşlar. Evet, e, önerilen fiyatları en azından biliyoruz. Datalar çekilmiş ve paylaşılmış. İşte mesela Steam diyor ki altmış dolarlık bir oyun için Arjantin, Türkiye, Arjantin salla Türkiye yani. Türkiye'ye sen bunu yirmi beş dolar yap, yarı fiyat yap. Ki hali hazırda zaten birçok oyunda bunu uyguluyor, bazıları hiç sallamıyor. Yani T L olarak da öyle. Hani şeyi düşünün. Mortal Kombat'ın Ultimate versiyonu bin sekiz yüz lira. Diablo bin beş yüz lira. Ne bileyim Hogwarts bin küsür lira. Call of Duty iki bin lira. Zaten hani büyük publisher'lar bunu sallamıyor bile. altmış doları bam diye otuzla çarpıp suratımıza vuruyorlar. Ki bir şey de diyemezsin. Halihazırda T L olarak da pahalı zaten. Dolar olmasındaki sıkıntı şurada. Bu defa kur farkı, işte ödeme kanallarında oluşacak komisyon farkı, yani sonuçta kartından dolar ödeyeceksin ve buradan bir komisyon yiyeceksin. Aracı ekstra bir komisyon, komisyon yapacak. Bilmem ne bilmem ne olacak. O minik minik üzerine binip aynı fiyat bile olsa zaten girmeye başlayacak. Peki neler yapılabilir?
Dua etmek dışında hiçbir şey. Çünkü evet görüyorum, mesela Dora'nın tweetini de gördüm. Hayır, o kadar da kötü değil. Bir dakika. Hala işte geliştiriciler kendi fiyatlandırmasını yapabilirler. Doğru. Ama şimdi gelin eğri oturup doğru konuşalım. Hangi büyük firma bugüne kadar Türkiye'ye özel, ya benim oyunum işte globalde evet iki bin liraya denk geliyor ama Türkiye'ye ben bunu bin yapam dedi. Yani PlayStation'ın Spider-Man'in fiyatının bin beş yüze sıçradığını gördük. P S N Plus'ın işte iki bin liralara sıçradığını gördük yıllık. Şeyin, Game Pass'in aylık şu anda seksen P C'de yüz yirmi şeyde tekrar zam yiyecek. O da yıllığa vurduğunda o da iki bin küsür lira olacak. Hani firmalar bunu yapmaz. Bunu belki bir yapar, iki yapar. Promote etmek için, kendini şirin göstermek için ya da hadi burada da bir piyasamız var e, diye yönetim kuruluna rapor verebilmek için tek tük yaparlar. yüz oyunun beşinde olur. Ama kalan doksan beşi bizim için artık bir rüya haline gelir. Dolayısıyla yapılacak tek şey şu arkadaşlar. Bu zamlar gelmek üzere, bunun kaçarı yok. Geldi gelecek yani. Gördüğünüz bütün fırsatları değerlendireceksiniz. Bu ucuza Game Pass olur. Bu ucuza kampanyalı Steam indiriminde gördüğünüz oyun olur. Cebinizde eğer gerçekten oynamak istediğiniz ama hani Steam kütüphanenizde duracak bir oyundan bahsetmiyorum. Oynamak istediğiniz bir oyun varsa alın abi. Abilerim, ablalarım, bunun başka bir yolu yok. Çünkü gittikçe oyun alamaz hale geleceğiz ve gittikçe ben e, içeriklerimi şu şekilde değiştireceğim. Çok yakın zamanda geliyor. Spider-Man bin beş yüz lira eder mi? Call of Duty iki bin lira eder mi? Buna değer mi? Ya da Cities Skylines iki altı yüz elli lira olur mu? Artık benim içeriklerim de buna dönecek. Çünkü ister istemez oyunları sadece içeriği bize yaşattığı kaliteli zamanlarla değil. Zaten biliyorsunuz kızgın ve gergin bir ülkeyiz. Fiyatına göre endekslediğimiz fiyat performans olarak baktığımız için hiçbir oyun fiyat performans olmayacak. Bu kadar basit. İyimser olmak isterim. Ben iyimser yapıda bir insanım ama gerçekçi de olmak lazım. Hani e, firmaların yüzde doksan beşinin önerilen fiyatı laps diye basıp şey önerilen fiyatı diyorum. Standart fiyatlarını laps diye basıp geçeceğini düşünüyorum. Hadi e, Steam'e bıraktılar tamamen. Yani büyük firmalar bırakmıyor da indiler vesaireler falan bıraktı böyle. O haliyle bile yine e, orijinal fiyatının, hani orijinalde yirmi dolarlık bir indie oyun düşünün. Hadi bunu on iki dolar yaptılar Steam şeyini e, uygulayıp gene üç yüz altmış dört yüz lira edecek yeni çıkan en basit altı sekiz saatlik ya da çok dandik grafiklere sahip bilmem ne simülatör oyunu gene üç yüz dört yüz liraları gelecek. Maalesef artık yeni ülke gerçeğimiz bu. PlayStation'da yaşandı, Xbox'ta yaşandı. Son kale Steam'di ve maalesef son kalede yıkıldı.
Hepimize Allah sabır versin. Oyun oynamaya çalışan arkadaşlara gerçekten yani ne diyebileceğimi bilmiyorum. Benim maddi gücüm olduğu için bu oyunları almaya ve size sunmaya devam edeceğim. Bunlarla içerikler çıkarmaya devam edeceğim. Artık benim popülizmden ne kadar tiksindiğimi biliyorsunuz. Hani şirin gözükmek için e, eğip bükmüyorum. Ülkenin gerçeği bu. Sizin de birçok yani birçok istediğiniz oyunu oynayamayacağınızı, belki de çıktıktan bir yıl, iki yıl sonra indirimde anca oynayabileceğinizi biliyorum. Yeni alışmamız gereken şey bu. Yoksa hepimiz zaten free to play'lerin, işte Valorant'ların, LoL'lerin, Call of Duty'lerin e, oyuncusu olduk. Buraya doğru, mobillere doğru gitmeye devam edeceğiz. Tatsız bir gece, tatsız bir haber. Ben normalde giren çıkan yaptığımda daha enerjik olurum. Hatta biraz da böyle e, şey yaklaşırım. Alaycı ama pozitif yaklaşırım. Bunun e, pozitif hiçbir yanı yok. Tamamen geliştiricilerin Türkiye'ye bakışına, Orta Doğu'ya bakışına ve onların insafına kaldı ki şu az evvel Şampiyonlar Ligi dedim ya, oradaki ülkelerin yarısından çoğu da bizden zengin durumdalar. Fiyatlandırmaları genel Orta Doğu bölgesine göre alırlarsa daha da beter olur yani. Hakkımızda hayırlısı. Yani kendinize iyi bakın. Sonuçta gençsiniz, sağlıklısınız. Eliniz ayağınız tutuyorsa hele ne güzel, bundan ötesi yok. Oyunları da bir ara oynarız ya. Hallederiz onu. İnşallah. Kısmet. Esen kalın.